İstanbul Boğazı'nın altından geçecek olan üç katlı metro ve karayolu tüp geçişi İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nden onay aldığı oylama tartışmalara sahne oldu. C H P konunun S T K'lar tarafından görüşülmeden Ulaştırma ve Haberleşme Bakanlığı'yla İ B B bürokratları tarafından projelendirilip hayata geçirilmek istendiğini vurguladı, raporun müdürlüğe iadesini istedi. Ancak proje C H P'nin ret oyuna karşılık oy çokluğuyla kabul edildi. Hükümetin Dev İstanbul projesi uzmanlar arasında da tartışmalara neden oldu.
Küçüksu Gayrettepe Boğaz altına yap işlet devletle altı buçuk kilometrelik bir üç katlı tüneli yapmak kesinlikle ekonomiden, mühendislikten anlamamak demektir. Bunun alternatifi olarak yapacağınız
Afet uzmanı Kubilay Kaptan, son dönemlerdeki tüm projelerin ben yaptım olacak anlayışıyla yapıldığına dikkat çekti. Bu yüzden İstanbul'un köstebek yuvasına döndüğünü söyledi.
şu anda nefes almanızı sağlayan, şu anda çeşmenizden su akmasını sağlayan kuzey ormanlarıdır. Bunu unutmayın. Ve bu kuzey ormanlarını siz mahvederseniz üçüncü havaalanı, üçüncü köprü, üç katlı köprü, altı katlı tüp geçiş, on beş katlı sirk yapacağım diye gün gelir o suyunuz biter, gün gelir o hava biter, bitecek.
Projelerin vatandaşa hem ekonomik kalkınma hem de trafik sorununa çözüm üzerinden sunulduğunu belirten uzmanlara göre aslında bu bir hayal.
Sanki bunun üç katı da toplu ulaşıma açılacakmış gibi alakası yok. Yine siz asfalt yapacaksınız. Yine siz dört tekerleğe yatırım yapacaksınız. Çünkü o yatırım sizin için daha uygun. Sizin, sizi destekleyen bazı firmalar açısından daha uygun ve toplu ulaşıma en ufak bir yatırım yapmayacaksınız. Bitirilmemiş projeler daha bitmemiş olacak. Yanlış yapılan projeler revizyonu yapılmamış olacak.
Tüm bu dev projelerin büyük doğa katliamlarına sahne olduğuna işaret eden uzmanlar iki bin yirmi üçlerde İstanbul'un yaşanamaz hale geleceğini belirtiyor.